Evet değerli arkadaşlar, şu anda Gerger Gürgenler'deyiz. Bağa yolculuk yapıyoruz. Mustafa Bey, kendini nasıl hissediyorsun?
Muhteşem.
Oh.
Bu duygu diyor anlatılmaz, yaşanır.
Evet.
Aslında bunu bütün dostlara tavsiye ediyorum.
İnşallah. Yani gerçekten
Düşman çatlatmak için.
biz sizin köye geliyoruz. Kırk yüzüyle, sülük gölüyle, muhteşem doğa harikasıyla yani bir hayranlık bırakıyor. Şimdi de bağa gidiyoruz. İnşallah bereketli olur. Yani bir gidelim. Durum ne görünür?
Ya biraz ya inşallah yarın sabah çıkacağım. Hayır, kalkan, hayır. Bismillah.
Selamünaleyküm.
Ya bak,
Murat Bey kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkürler.
Bağ bozumuna başladım Bismillah diyerek.
Evet.
Şöyle bir salkım kopart da bir göster. Milletin bir canı çeksin.
Görsün ya, bu sene üzüm yok ya.
Biraz kısıtlı ama.
Bu sene dolu vurdu bizi.
Evet. Bak orada kırmızı var, kırmızı.
Ama yine de üzümlerimiz gözüküyor.
Mustafa dayı, kovayı alalım.
Mustafa abi.
Abi baş köpeğe bir yakış ya.
Mustafa dayı.
He.
Kovayı getir, elim dolu.
He, getireyim.
Kırmızıdan biraz alsana.
Yeter ki kova iste. Allah.
Bismillah. Doldurak içine yavaş yavaş. Önce biraz yaprak atalım.
Tamam mı?
Yaprak biraz.
Önler he. Size dizelim o zaman. Yaprakların üstüne.
Mustafa Bey bereketli olsun.
Sağ olasın, var olasın.
Kova getirmişsin, topluyorsun. Herhalde sen pekmez yapmıyorsun.
Yok, pekmez yok. Allah izin verirse bunları İstanbul'a götüreceğiz. Eş, dost, kardeş, üzüm bekler.
Evet, evet, kesinlikle.
Tadımlık da olsa götüreceğiz inşallah onlara.
Kesinlikle. Şifa niyetine inşallah.
Ya yesinler efendim, yesinler. Aa, hala kovanın dibini bağladık.
Evet, hey maşallah. Hey maşallah. Bismillah, bereketli olsun.
Eyvallah.
Biraz kısıtlı olduğu için.
Şimdi Murat Bey, sen bir buraya alalım.
Biraz kısıtlı.
Bugünkü bağ bozumun açılışını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bir de tadına bakak.
Bir de tadına
Hadi bakalım.
Bu arada ellerine dikkat et.
Geçmiş olsun.
Aşağı fazla inme.
Yılan mı olabilir?
Ya olabilir hayvan.
Kesinlikle.
Valla bakınca gelince
Bak benim elim bereketli görüyorsun ha.
Bir anda bir avuç toplayıverdim.
Yani ben hemen bir altta bakıyorum.
Neyse hayırlısı ya.
Şu beyaza geçiyorum.
Nasip.
Evet.
Nasip abi no ebu no. Bu nasip abi no ebu no.
Değerli arkadaşlar, normalde bu bağın hakkı bu değil. Böyle az üzüm değil. Bu sene dolu vurmuş, üzümler az tutmuş.
Tamam,
Mustafa abi, abi bere. Kuvevina.
Ha. Sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Mustafa abi. Abi bir
Kovayı getir.
Hey maşallah be ya.
Yoji kuvevina.
Kimdi bu esnafları sana ya? Bereketli ya.
Bizim ayak basmamız da biraz daha bereketlendi.
Ha maşallah ya. Çünkü niyetler halis olunca ya.
Kısmet artar diyorsun.
Evet.
Dolu vurmasaydı burada normalde kerge yapıyorlardı. Şöyle bir yakından al abi. Bunlar doluda kurtulanlar. Şey de sağlammış ha, kesilmiyor. Kovayı getir Mustafa abi. Kova bine.
Ama getiriyorum.
Bir tane de burada.
Aha.
Bunlar sonradan.
Allah Celle Celaluhu.
Bu orijinal. Vermiş de.
Bir tane burada var.
Şurada da iyi bir tane görünüyor.
Bizim vakti Adıyaman'a gelip bağ üzümü yememek olmaz. Nasip olursa bu İstanbul'a gidecek inşallah. Gel şuraya da gidelim.
Şurada bir orijinal görünüyor.
Aynen.
Hı.
Bakalım şöyle alttan bir ver bakayım.
Şuradan.
Hadi dostum.
Ha, getir getir. Evine. Ey maşallah.
Yavaş dedi doyna. Yavaş bro.
Tamam.
Mino abi
Evet.
Kibar davranalım ki taneler dökülmesin.
Şöyle yavaş indiriyoruz. Abi
Biraz hep bu izge.
benim en sevdiğim üzüm de böyle 3 tane 2 tane. Şöyle
Tadımlık ha.
Beyaz üzüm habbesi 3 hab.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Ya ben üzüm salkım yemiyorum.
Tanelerden yiyorum ha. Şunlardan bu. Sana buldum bir tane bu.
Ya çok çok. Evet değerli arkadaşlar, Gürgenli'de herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Zamanı geldi.
Üzümün lezzetine, tadına doyum olmuyor. İnşallah seneye daha çok bereketli olur. Beraber yine gelir toplarız Mustafa abi.
İnşallah.
İnşallah inşallah.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Şimdi Allah razı olsun. Eyvan bakıyor.